Bulmak. Minecraft ama amacım elmas bulmak. Evet. Şu an e, evet, elmas bulmak gerekiyor. Ne, ne düşündüğümü sormayın. Köy arıyorum. Bakır. Kendime bir kılıç yapayım. Evet, kendime bir crafting yaptım. Ve gidiyorum. Su, suyun altında bir arama, arama yapacağım. Evet, hiçbir şey yok. Arkadaşlar yok artık, kömür buldum. Yok artık, nasıl olabilir? Evet. Kendime bir kazma yapayım. Bulamadım. Evet. Hala gidiyorum. Ama yok. Bir şey çıkmıyor. Bir şey çıkmıyor. Bir şey çıkmıyor. Bir şey çıkmıyor. Bir şey çıkana kadar kazacağım. Evet. Evet, bakır, bakır çıkmaya başladı artık. Taş ekipmanlara geçeceğim ama e, seri kazmak için geçmiyorum. Diyen ben.
Ha? Yok. Ha, yerim yerim. Evet. Evet arkadaşlar. Demir. Evet arkadaşlar, bu çok çok işimize yaradı. Evet arkadaşlar, hemen bir demir kazma yapalım. Hemen demir kazma yapalım. Hemen demir kazma yapmamız gerekiyor. Demir çok iyi, iyi oldu. Tepemizi kapatalım mı? Evet, kapatmamamız gerekiyormuş. Aha, bir tane daha. Evet arkadaşlar. Crafting table'ımızı koyalım. Bir tane kırı, e, fırın yaptım. Ocak yaptım. Ama kömürüm yok. Huhu, çok mutluyum. Kömür bulmam gerekiyor. Taş ekipmanlara dönmüştüm değil mi? Arkadaşlar bu bir speedrun değil bu arada. Yani elmas bulmaya çalışıyorum. Bir tane daha demir. Arkadaşlar bakın. Normal survival oynasam bu kadar çok demir gelmez. Kömür bulup geri döneceğim. Evet. İşte çok mutluyuz. Şaka gibi. Aha. Enderman sesi geliyor. Neyse arkadaşlar. Ee, bu, bu, bu yerde arayalım. Yani bu anladınız. Bu atıyorum. Burası on dört ise on dördüncü katman. Ha, bu katmanı da arayalım. Bu katmanı da arayalım. Hadi ya. Oha, kömür. Kömür diyorum. Toprak çıktı.
Ve arkadaşlar bu katmandan daha aşağı ineceğim. Bir maden bulurum belki. Orada belki lav bulurum yani. Ama lav bulursam evet lav bulurum belki. Ama kovam yok. Aa, aklıma fikir geldi. Ama o, o, olur, olur inşallah. Evet. Oluyor. Oluyor, oluyor, oluyor. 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 Daha odun, odunumuz biterse ne yapacağız biz? Aha! Hadi bakalım. Çakmak taşı ısıtmıyor değil mi? Hayır. Bitecek bu. Ta, ta, iyi ki üç odunumuz varmış yanımızda. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, bizim şeyimiz kalmadı. Odunumuz kalmadı. O yüzden biraz çıktık gibi. Çıktık galiba. Bu çıktık. Arkadaşlar yukarı çıkıp odun, odun alıp tekrardan geri döneceğim maalesef ki. Hayır, demirim aşağıda kaldı. Olamaz. Geri bulamazsam diye. Demirlerimi al- alıyorum. Evet, başlıyoruz. Artık işlerimiz arkadaşlar yukarıda devam ederiz. Ha, evet. Ha arkadaşlar ya burada kömür var. Arkadaşlar burada kömür varmış ya. Şu iki kömürü de alıyorum gidiyorum. Evet.
Benim acil yatak yapmam gerekiyor. Burada bayağı bir... Bu ne ya? Biz boşuna o kadar derinlere inmişiz. Arkadaşlar geceyi burada geçirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar tırsıyorum ya, bu ne? Ucuz da ucuz. Çok çok. Evet arkadaşlar, demir kazma yapıyoruz. Ve evet artık, artık elmas kazabiliriz. Dört tanecik demir varmış. Ama bu yine yeterli bize. Evet arkadaşlar. Bakır çıktı. Elmas çıkarsa yaşadık. Elmas çıkması için full en aşağı kazacağım. Umarım lava düşmeyiz.
Evet arkadaşlar, hala kazıyoruz. Elmas bulacağız. İnanıyorum. Bir de arkadaşlar burada kazmam kırılırsa hakikaten çok kötü olur yani. Kırıktan derin taş gelmiş. Artık arkadaşlar derin oluyor. Derin taş gelmiyor. Katman kayasına kadar gelirsek yok artık yani. Bayağı bir kazdım yani. Abi kırınca zombi sesi gibi geliyor. Derin demir cevheri mi? Den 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 den. Çok mantıklı bir şey yapacağım. Hadi. Ana. Evet. Daha mant- çok mantıklı bir şey yaptım. Arkadaşlar bende beyin var ya. Arkadaşlar bence artık çok derin taş gelecek. Çok derin taş. Arkadaşlar ben şurada bir fır-, fırın Allah'ım crafting table. Evet arkadaşlar, bu yüzden yanımızda odun, odun, odun bulunduruyoruz. Hadi artık elmas çık. Hadi. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da görüşürüz.